Bursa Panorama 1326 Fetih Müzesi. Tarih Bursa'nın fethedildiği 6 Nisan 1326'yı tasvir etmişler. İlk başta söylediğim gibi, videonun başında yazan yazı gibi o günkü Bizans'ın buradan ayrılışı ve bir taraftan da Türkmenlerin yaşayışı tasvir edilmeye çalışılmış. Şurada Sultan Otağı, Orhan Gazi, işte Bizans tekfuru, Türkmenler, Bizanslılar yavaş yavaş burayı terk ediyorlar. Şöyle gördüğümüz gibi kapıdan çıkış yapıyorlar. Bir taraftan hayat devam ediyor. Yani işte pazarlar, alışverişler. Şurada bugün olmayan bir dere var, köprü var. Bu dere bugün yok. Bu köprü, bu dere bugün kayıp. Bu Pınarbaşı'nın suyu. Bugün bunu artık göremiyoruz. Bursa Kalesi. Şu bakın ileride bir şapel var. Aynı şekilde bayrağın arka kısmında daha büyük bir şapel var yukarıda. Aynı şekilde şurada yukarıda bir şapel var. Yine buna benzer bir şekilde şurada ileride bir şapel daha var. Yani bugün bizim Uludağ dediğimiz bu yerde bir zamanlar pek çok şapel var ve ruhban olan Hristiyanlar buralarda vakitlerini geçiriyorlar. Bundan dolayı da buraya Keşiş Dağı denmiş. Şurada ön planda gördüğümüz kilise Balaban Bey Kalesi'nin oradan, Hisar'ın oradan Osman Bey'in beni şu gümüş şapelin altına defnedin oğul deyip Orhan Gazi vasiyet ettiği yer burası. Bugün zaten Tophane dediğimiz yer bu kilisenin olduğu yer oluyor. Yine bugün ya da Osmanlı'nın Fatih'e kadarki sürecinde bu kilisenin sağ tarafındaki yer Bey Sarayı olarak kullanılmış. Yani zaten 23 yıl gibi bir süre burası Osmanlı'nın kuşatması altında kalmış. Şu ileride gördüğümüz kalede galiba Ürünlü'deki